Bugün bol efektli ilginç bir video edit programını tanıtacağım. Öncelikle programın ismi Filmora. Google'a Filmora on iki yazıyorsunuz ve ilk siteye girip free download kısmından indirebilirsiniz. Normal kurulum adımlarını gerçekleştirdikten sonra, kurulum bitirdikten sonra uygulamayı açıyorsunuz. Sonrasında New Project kısmına tıklıyorsunuz. Hangi boyutta yapacağınızı seçip proje açıyorsunuz. Proje açtığınızda böyle bir ekran karşılıyor sizi. Bu ekranda öncelikle normal bir Premiere Pro, normal bir edit programı gibi sahne var. İşte burada şeyler var, videolar atacağımız kısım falan filan. Daha sonra buradan birkaç tane video alalım mesela içeriye. Atıyorum gün batımı, deniz dalgası, de sokaklar videosunu alalım. üç tane video attım diyelim ki. Şimdi bu videoyu buraya aldım. Burada diyor ayarları korumak istiyor musun yoksa hani değiştirmek istiyor musun diyor. Yani proje ayarlarını koru veya mevcut ayarları kullan diyebilirsiniz. Ben mevcut dedim. Neyse üç tane arda arda videoyu koydum buraya. Şimdi biraz böyle büyütelim. Öncelikle programda bir sürü şey var. Stock medya kısmında atıyorum Pexels sitesindeki buradaki stok medya istiyorsanız arayabiliyorsunuz. Giphy sitesindeki stok videolar, fotoğraflar isterseniz arayabiliyorsunuz. Bunları geçelim. Bunlar zaten internette de bulabileceğiniz şeyler. Daha garip şeyler asıl diğer kısımlarda. Title bölümü var. Title zaten biliyorsunuz az çok ama Recommended bölümünde farklı şeyler var. Bakın burada intro tarzı şeyler var. Bunları istiyorsanız deneyebilirsiniz. Burada YouTube efekti var. Sosyal medya efekti. Bu bayağı hoşuma gitti benim açıkçası. Tamam, biraz geriye saralım, öyle başlatalım. Diyelim ki bunu koydunuz. Bakın gördüğünüz şekilde on numara bir efekt. Yani bunun ismini falan değiştirebilirsiniz. Onları daha detaylı bir videoda anlatırım. Yoksa bu video bitmez. Burada muhtemelen intro gibi şeyler var. Yani mesela bunun arkasında bir müzik koyup bu yazıyı değiştirip, yani muhtemelen o da şuradan değişiyordur. Aynen öyle. Mesela yazıyı değiştirip böyle bir intro yapabilirsiniz. Ha, burada çeşitli tonlarca var yine. Şu gözükmeyenler bu arada yok değil. Bunlar yani yüklenmiyor sadece şu an. Burada tonlarca var yine gerçekten de. Burada istediğinizi arayıp bulup seçip yapabilirsiniz. Bu kısmı da geçebiliriz aslında yani. Burada işte diğer çıkış efektleri falan, normal yazı efektleri falan var. Ya uygulamanın en kötü yanı biraz yavaş ve de işte bu şeylerde yüklenmesini beklemek. Bakın mesela Premiere Pro'daki efektin birebir aynısı. Yani burada bir sürü var işte. Buradan tek tek bakmak lazım. Bunu daha da incelemek lazım. Ben bile çok detaylı incelemedim. Şimdi geçiş efektlerine gelelim. Geçiş efektlerinde de yine <laughs> binlerce var desem yalan değildir herhalde. Mesela en basitinden bir tane örnek gösterelim. Beam Transition diyor. Ben de bilmiyorum ne olduğunu, şu an attım sadece. İndirdi ve koydu. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Bakın mesela çok ilginç bir geçiş efekti. Yani çok mükemmel değil belki ama yani burada bir sürü var. Atıyorum bunu koyalım. Biraz yanlış yere koyduk ama onu düzeltebiliyoruzdur. Şu an bir de trend kısmındayım. Buradan ayrı ayrı sekme sekme de bakabilirsiniz. Siz onu da göstereceğim hemen ufak bir şekilde. Şimdi bunu ortaladık. Şunu çektik. Bence gayet Güzel bir efekt. Burada bir şeyler kırılıyor falan. Yani ilginç video yapmak istiyorsanız ya da değişik çok basit videolardan sıkıldıysanız ya da işte ben tüm geçiş efektlerim farklı olsun, hepsinde değişik şeyler olsun istiyorsanız bence on numara uygulama. Ve buradan daha da arayabiliyorsunuz. Belki mesela atıyorum Minecraft videosu çekiyorsunuz. Arayalım. Belki vardır. Diyelim ki Minecraft videosu çekiyorsunuz. Burada Minecraft'ı arattınız ve burada bir sürü efekt çıktı yine. Atıyorum bir tanesini koydum ben buraya. Gördüğünüz şekilde böyle bir geçiş efekti. Belki başka oyunlarla ilgili vardır. Yani bunların hepsini bir aramak, aratmak lazım. Uygulamanın en güzel yanı da bu yani açıkçası. Çünkü burada her şeyi bulabilirsiniz. Sınırsız <laughs> neredeyse. Ve bir sürü karışık karışık efektler var. Bunlar geçiş efektleriydi. Şimdi bunların bölümlerini de göstereyim. İşte basic geçiş efektleri. Bunlar klasik bildiğimiz sağa sola açılma falan filan. Mesela şu rüzgarmış. Bunu ben de ilk defa gördüm. Bunu da denemek istiyorum. Hemen mesela bu efekt de böyleymiş. Yani şu iki arasında çok uyumlu olmadı ama efekt olarak güzel kullanılabilir. Yani bir sürü var işte burada zoomlar var, hızlı geçişler, blurlu, işte sayfa şeklinde olanlar var. Smoke var mesela. Smoke da beğenmiştim, daha önce denemiştim, onu da göstereyim. Yani efektin kalitesi çok iyi değil ama hani böyle o tarz bir video yapıyorsanız iş yapabilir. Atıyorum realistic smoke diyor. Şuraya koyalım. Koyduk. Çok hızlı bir şey. Yani onlarca efekt var. Premiere Pro'da yani bu kadar efekt yok ve bu efektler, yani bu kadar efekt olan pack'ler var. Onlar da genelde ücretli satılıyor. O yüzden hani siz efekt üzerine veya geçişler üzerine videolar yapıyorsanız ya da dediğim gibi oyun videoları vesaire yapıyorsanız burası bence çok işinize yarayacaktır. O konuda gerçekten hem ücretsiz olduğu için hem de sınırsız tonlarca efekt olduğu için ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Yani siteyi de ben yanlışlıkla keşfettim. Yani başka bir program ararken bu programı buldum şansa. <laughs> Ve ondan sonra indirip denedim falan. Neyse şimdi efekt bölümüne geçelim. Efektler bölümünde de yine bir ton şey var. Şimdi mesela bunlar direkt video efektler. Mesela şu an videonun hali bu. Ben bunu şimşek efekti koydum. Gördüğünüz gibi şimşek efekti oldu. Silin bunu. Audio ile ilgili göstermediğim bir şey var. Onu da göstereceğim şimdi. Mesela ben bu efekti aldım. Bu bir audio efekti, ses efekti. Yani seslerde kullanılan bir efekt daha çok. Ve ben bunun altına bir müzik koyduğumda şimdi ne olacağını göreceğiz hep birlikte. Müzik kanalısınız diyelim ki. Ben geldim buraya bir tane müzik dedim. Bakın şimdi, şimdi izleyelim bir. Ve bu audio efektlerinden bir ton var. Yani bu sadece bir tane örneğiydi. Ben az önce göstermeyi unuttuğum için şimdi göstereyim dedim. Ve onlar da audio efekti, audio visual kısmında bakın. Ya bunları koyup altına müzik koyduğunuzda işte müziğin ritimlerine göre hareketler eden şeyler. Onun dışında burada video efektlere bakıyorduk en son. Atıyorum burada glitchler var. Bakın.
Mesela şuradakini atalım glitch efektini. Hemen onu da göstereyim. Böyle sürekli kendini tekrarlayan bir efekt. Mesela çok beğenmedim bunu ama belki bir yerlerde işe yarayabilir. Mesela kromatik bir şey bir şey. Bakın bu da böyle bir efekt. Mesela bu şeylerde falan kullanılabilir. Kliplerde vesaire. Sadece videonun tüm kısmında değil de birkaç mesela birkaç saniyelik kısmında kullanılabilir. Değişik bir efekt. Aynı şekilde bu da öyle. Hemen onu da göstereyim size hatta. Mesela gri, siyah ve burası şey oluyor falan. Yani böyle efektler tonlarca var. Şu efekti gösterebilirim. Ya bu, bu videoda çok iyi olmadı ama mesela şu adam daha belli olsa bunun aynısını falan ruhunu, beyaz çizgisini çıkarıyor gibi bir şey olduğu için. Öyle ilginç bir efekt. Multi screen var mesela. sekiz on tane video, aynı videoyu koyabilirsiniz. Veya da template bölümünde atıyorum dört tane yan yana video koyacaksınız. Hepsini farklı yerlere koyabilirsiniz. Hepsi farklı videoları. Timer var mesela. Timer'da işte sayan şeyler. Bu on dokuz, sekiz, yedi diye ya da işte yüzde on falan filan. Yani burada bu efektler de çok işinize yarar bu arada. Video, video edit işleriyle uğraşıyorsanız bunlar kesinlikle işinize yarar. İşte bu muhtemelen yirmiden geriye sayıyor falan. Bu yüzde yüze doluyor. Böyle bir sürü şey var. Bunlar <laughs> suyun içindeykenmiş gibi bir efekt sanırım bu. Aynen mesela su, yani şu an harbiden şu su yüzeyine benziyor. Tabii video ile alakası ama alakalı bir yerde mavi bir ekranda atıyorum. Bunu koyup direkt bir su efekti yapabilirsiniz. Yani burada incelemediğim, görmediğim belki çok iyi olan bir sürü daha efekt var. Yani denemediğim efektler bile dolu. Ama ya kesinlikle ben başarılı buldum uygulamayı. Hem de ücretsiz olması çok önemli asıl. Yani burada atıyorum sadece birkaç efekt için bile kullanılabilir. Mesela tüm videoyu herhangi bir programdan editleyip buraya atıp üstüne birkaç efekt ekleyip öyle bitirebilirsiniz falan. Yani güzel bir uygulama. Bu uygulamanın devam videolarını istiyorsanız beğenebilirsiniz ya da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya ben beğendim açıkçası. Ee, en sonunda muhtemelen buradan export, export to device deyip videoyu kaydediyorsunuzdur ya da create video deyip yani export to device'tır muhtemelen ama daha benim göstermediğim şeyler de var. Stickerlar vesaire. Ya tonlarca şey var. <laughs> Şuna bakın yani. Template'lerde işte ikili vlog tarzında iki kişi muhtemelen yan yana olanlar falan vardır. Tonlarcası var burada. İstediğinizi girip kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Hatta indirip siz deneyin. Çünkü benim anlatmamla bitecek kadar bir efekt yok. Yani mantığı anladıktan sonra zaten gerisi kolay. Video bu kadardı. Destek olmak için beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.